Tayvan'dan Huang Nishin kardeşimizin makinesi. İki makine aldı. Daha sonra yine sipariş vereceğini söyledi. Zaten siparişleri sürekli devam edecek. Yurt içi kargoyla Tayvan'a da çalışıyoruz artık. Makinelerin yanında bol yedekli göndermemizi istedi. Ona göre ücretini ödedi. Tüm makinelerin yanında, makinelerimiz normalde MOSFET kartlı ama tüm makinelerimizin yanında tekrardan yedek MOSFET kart, yedek yarım ayları, yedek yayları, yedek kaşıkları, yedek sipsileri, çelik sipsileri, kaşıkları da çelik, switchleri, bloklarına kadar 1040 çelik, kesici takım çeliği 1040, bıçaklarına kadar hepsinin yedeğini koyduk. Haznelerin de yedeğini koyduk. Ön arka kırılma ihtimaline karşı bunları da ayrı bir kutu yapıp tekrar içine oturtacağız. Bu şekilde gönderimini sağlayacağız. Makinelerin testine geçelim. Tayvan'dan dediğim gibi Huang Nishin arkadaşımızın makinesi, kardeşimizin. Makinenin şöyle bir altını da göstereyim. Kablolaması bu şekilde oldu. Güzel makineler. Fazla anlatmayacağım. Kalın sarım, oranın standartı bu. Statik sigorta koyduk. Manyetik sigorta veya statik sigorta diyebilirsiniz. Dimmerlardan fazlasıyla koyduk. Aç kapa burası. Normal startımız burası. Şu şekilde denemelerini yapıyorum. Video uzamasın. Fazla sarmayacağım. Diğerine geçeyim. Şöyle sardıklarını da göstereyim. Koptu ama gördüğünüz gibi. Bir tane daha açayım. Dibine kadar, dipten uca kadar dolu. Uçları da bu şekilde. Şunları da gösterelim. Uçları böyle. Güle güle kullansın kardeşimiz. Hayrını görsün.